Çubuk böceklerimiz için ev yapıyoruz ve artık Telegram grubumuz aktif. Koloni Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bir milyoncudan aldığım kaba teraryum yapacağız. Artık bu canlılarımızı kavanozdan çıkarıyoruz. Birkaç tane odun parçası var. Bunları kullanacağım. Yapıştırıcı kullanmak istemedim. Zararlı gaz yayılımı yaptığı için delikler açacağım. Öncelikle ölçülerini alıyorum ve sonrasında deliyorum. Ardından ilk odun parçamızı yerleştiriyorum. Yapay yapraklar var. Bunları da kullanacağım. Sonrasında sarmaşık şeklinde bir parça kullanıyorum ve sırasıyla delikler açarak sarmaşığı ve yapay yaprakları teraryuma ekliyorum. En alta bir şeyin temas etmesini istemiyorum çünkü peçete sereceğim. Bu peçete de nemli kalacak ve sık sık değişmesi gerekiyor. Ufak dalları ve yapay yaprakları ekliyorum. Teraryumumuz neredeyse hazır halde. Sonrasında kapağı hava delikleri açtım ve artık tamamıyla teraryumumuz hazır. Çubuk böceklerini içerisine ekliyorum. Ardından çilek yaprağı ekleyip son olarak da nemlendiriyorum. Koloni Dünyası ailesi Telegram grubumuz artık açık. Burada özgürce sohbet edebilir, fikirlerinizi paylaşabilir, isterseniz takas ya da alım satım da yapabilirsiniz. Instagram'daysanız profildeki öne çıkanlardan, YouTube veya TikTok'taysanız açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Katılmayı unutmayın, biz orada sizi bekliyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere.